Sadece mavi kullanarak resim yapıyoruz. Aslında daha fazla mavim vardı ama bunlar artık yeter dedim. Araya bir de gri ekliyoruz bu sütten. Bence bu çalışmaya sanat terapisi de diyebiliriz çünkü yapması çok eğlenceli sayılır. Ne yaptığımı çok anlatmayacağım ama size defterden bahsetmek istiyorum. Bu defter marker defteri olarak geçiyor ve kağıt kalınlığı üç yüz gram. Ama ben elimdeki bütün çeşitli kalemleri deneyerek sizlere nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Bu arada alkollü marker sevmediğimi fark ettim. Asla çizemiyorum. Boyayamıyorum, karıştıramıyorum. O yüzden akrilik markerlardan devam. Ama bu defter alkollü markerı o kadar güzel kaldırıyor ki videonun sonunda size arkaya geçip geçmediğini göstereceğim. Bir de bu videoyu seri haline getirmek istiyorum. Ben maviyle başladım ama sonraki rengi siz seçiyorsunuz. Yorumlarda hangi rengi en çok yazarsanız bir sonraki video o renkli olacak. Geçen dokuz yüz elli altı saat sonra sonunda gölgeleri ekliyorum. Bu arada kalan beyazlıklara da sütten olan gri ile gölge ekliyorum. Gri daha açık bir renk olsa çizim daha güzel gözükürdü. Videonun başında sanat terapisi gibi demiştim ama benim yaparken hem uykum geldi hem de sabrım birazcık taştı ama sonuç çok güzel oldu. Benim gibi aynı yerin üzerinden beş yüz sekiz kere geçmediğiniz sürece defter asla arkaya geçirme yapmıyor. Alkollü marker kullananlar bilir ki bu kalemlerin en sıkıntılı yanı arkaya geçirmesi. Bu videoda kullandığım defter A beş boyunda ama bir de bunun bebeği var A altı boyunda. Bunlar da Poliart'ın bana gönderdiği diğer defterler. Ayrıca Pamuk on kodunu kullanarak şu an olan indirimin üzerine yüzde on indirim daha koyarak yıl sonuna kadar kullanabilirsiniz.